Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, ellezi la ilahe illa huve, el-hayyel kayyümü ve etûbü ileyhi. Ve nes'elühü't tevbete, vel mağfirete vel hidayete lena, innehu, hüvet tevvabür rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi, la yemlikü li nefsihi, mevten ve la hayaten ve la nüşura. Mağfiretini talep ediyorum Allah'ım. Bağışlamanı diliyorum Rabbim. Kusur ve günahlarımdan beni tertemiz kılmanı istiyorum Yüce Mevlam. Bir aciz kul olarak ben, Kerîm olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri. El-Hayy ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü. El-Kayyum, Yüce Rabbimin mağfiretini bağışlamasını niyaz ederim. Ona yönelir ve Yüce Zatından bizlere tevbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederim. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de, hayatta kalmaya da, yeniden dirilmeye de, kendi iktidarı olmayan aciz bir kul olarak Rabbime tevbe ederim. Kul, Estağfirullah sözü ile hatasının farkında olarak, Cenab-ı Hak'tan hiçlik duygusu içinde bağışlanmayı isterken, yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den nakledilen, Seyyidül İstiğfar sözleri ile de Rabbine, yeniden bir kulluk sözü verir. Diğer bir ifadeyle, Elest bezmindeki ahdini tazelemiş olur. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike, mestetatu euzu bike, min şerri ma, sanatü ebu leke bi nimetike, aleyye ve ebu bizembi fafirli, fe innehu la yafirüz zünube illa ente. Ey Allah'ım! Sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Ve ben iman ve ubudiyetimde, kulluğumda gücüm yettiği kadar, senin ahdü misakın üzeriyim. Ya Rabbi! Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim. Kendi kusur ve günahlarımı da ikrar ve itiraf ederim. Ya Rabbi! Sen beni af ve mağfiret eyle. Zira senden başkası günahları af ve mağfiret edemez.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında, Ümmül Kitab'da şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazlı ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil, beni katında, Ümmül Kitab'da sait, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap, ana kitap onun yanındadır. İlahi, en büyük tecellin ile, her hikmetli işe kendisinde hükmedilen ve kesin karar verilen, mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde, bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allah, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salat-u selam eylesin. Amin. Berat gecenizi tebrik ederim.